Hayırlı günler. Bugün size bol yeşillikli piyaz salata tarifi vereceğim. Lokanta usulü. Öncelikle fasulyemden başlayayım. Fasulyemi akşam suya koydum. Sabah şişti. 4 parmak kadar üzerine geçecek kadar su koydum. Kaynattım ve pişti. Arkadaşlar pişerken suyunu çekerse yine ilave edebilirsiniz. Ve şu an marulları doğrama aşamasına geçiyor. İnce ince doğruyorum. Doğrayabildiğiniz kadar ince doğramaya gayret edin. Bakın şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar böyle incecik bir tabağıma alıyorum. Taze soğanlarımı doğruyorum. Yani çok ince olması gerekmiyor. Fasulye uzunluğu kadar olsa yeter. Evet, bunu da servis tabağıma alıyorum. Domatesimi doğruyorum. İnce ince. Doğradıktan sonra inceliğini göstereceğim. Diğerini de doğrayayım. Şimdi böyle incecik olacak. Bunu da servis tabağıma alıyorum. Şimdi biberlerle maydanoz doğrayacağım. Biberimi ortadan ikiye ayırdım ve ince ince kıyacağım.
Ve böyle incecik olacak. Diğer yandan maydanozumu doğrayacağım. Bunların ince olması gerekmiyor. Şimdi salatalığımı doğruyorum. Salatalığım da ince ince olacak. Şimdi soğanımı doğruyorum. Şimdi bunları eklemeden önce fasulyesini ekleyeceğim. Yaklaşık 2 su bardağı kadar fasulyemiz var. Ben burada şeker fasulyesi derler. Şeker fasulyesi kullanıyorum. Çok leziz ve tatlı olduğu için. Ve sırayla malzemelerimi ekliyorum. Maydanozumu ekliyorum. Salatalığımı ekliyorum. Ben lokanta usulü yaptım. Biberimi ekliyorum. Ve en son olarak soğanımı ekliyorum.
Soğanı ne kadar ince doğrarsak uzun uzun o kadar hem güzel görünüyor hem leziz oluyor salatada arkadaşlar. Yarım tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ ve yarım limon arkadaşlar. Arkadaşlar salatamız 6 kişiliktir. İsteyen çok azıcık nar ekşisi ekleyebilir ama lokanta usulü olduğu için eklemeyin derim. Afiyet olsun.